Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Engin Yoğurtçu. Bugün sizlerle birlikte tekrardan NULL S Brawl oynuyorum. Bugün her videomda NULL S Brawl oynuyorum. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Leon'u birazcık Leon kasacağız. Yani şu rütbesini bir de kupasını birazcık arttıracağız. O yüzden hemen lafı uzatmadan ilk maçımıza giriyoruz. Arkadaşlar, beni 25 abone yapmışsınız. Neredeyse 20 abonenin ortasına gelmişiz. Çok teşekkür ederim. O yüzden birazcık daha abone olarak beni 30 abone yaparsanız çok sevinirim. Şimdiki hedefimiz sizin de bildiğiniz üzere 30 abone arkadaşlar.
Don't make me get Nita.
Ölecektim arkadaşlar. Öldüm ya. Bu Byron da öldü kesin. Evet. Ya arkadaşlar, yediğim eksik kupaya bak ya.
We can do this.
Yediğim eksik kupaya bakın. Çok üzüldüm şu an. Leon'u kasmaya çalışırken eksi 90 kupa yedim. Poco. Arkadaşlar, ben uzak takılmaya, ben kutu kırmaya çalışıyorum ama kutular da hep ortada. Mesela bak burada birisi var. Ana, bizim arkadaşımız öldü. Bizim arkadaşım öldü arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar, takım arkadaşımızın gelmesini bekliyoruz. Evet, takım arkadaşımız da geldi.
Bir kişi izliyor bizi yine. Ama Nendo bu saatte aktif değil, ben biliyorum. Bu saatte Nendo oyun oynar mı yani? Oluyor. Yes arkadaşlar, aldık var, maçı aldık. Ve 125 kupayı da aldık. Giden 90 kupayı en azından karşıladık. Evet, giden 90 kupayı karşıladık. Bak görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Nendo bu saatte aktif değil. O yüzden bizi başka birileri izliyor. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sabah uyanır uyanmaz çekiyorum. Yani yüzümü yıkıyorum, hemen video çekiyorum. Sonra da bunu yayınlıyorum. Yani ben her gün böyle, yani günlük rutinimiz böyle yani. Günlük rutin yani.
Doing it for the lulz.
Ya oğlum ya, Leon Leon'u öldürüyor. Nasıl bir şey ya? Kaç kaç. Öleceksin sen.
We can do this!
Arkadaşlar konuşmayı unuttum. Abi ya ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. Ama öldürdüm de öldürdüm. Öldürememişim de ben. Abi bu Surge yapabilir mi bu işi ya? Vallahi Surge yapamadı. Eksi 30 kupaydık. Farklı etkinliklere bir deneyelim. Farklı etkinlikler deneyelim. Knockout mesela. Sevilen bir etkinliklerden birisi.
Let's go!
Evet, let's go diyoruz. Leon'un dediği gibi. Abi hayır. Selamun aleyküm. Abi ışınlandık resmen. Öldürdük arkadaşlar onların yetkisini. Ve ben de öldüm. Bir tek kaldı. Öldürülür yani. Öldürdüler. Bu eli kesin almamız lazım.
Arkadaşlar öldüm yine. Çok güçlü çıktı bizimkiler. Yani karşı takımdakiler güçlü çıktı. Hadi be arkadaşlar be, alın şu maçı be. Yine kaybettik. Tekrar oyna diyoruz. Bu arkadaşlarla bir daha deneyeceğiz. Yani kaybederiz kesin ama deneyelim yani. Deneyelim. Bir daha deneyelim. Tufa'mış birbirinin ismi. Güzel.
Let's go!
Ben Engin Baba. Memnun oldum. Ben buradan ışınlanıp oraya gitmek varken. Öldü. Kaç. Kaçamaz. Hayır, onu öldürme. Öldüremez. Sen bir gider misin abi ya? Bunlar çok güçlü çıktı be abi. Bu videonun amacı da Leon kastım olacak. O yüzden Leon'u da değiştiremiyorum. Ve daha fazla karakter kastım videoları da gelecek.
Oh my gosh! Time to brawl! Don't make me oh my gosh! Invisibility!
Invisibility. Abi öldürdüler beni ya. Görünmez olup yanına gittim, yine de öldürdüler. Ne oluyor? Ben karşıdaki Bibi'yi şey sanıyorum he, bizim Bibi sanıyorum. Neden böyle bir şey oldu yani, ben dengesiz miyim? Oha ama ya, ebesin nikahı. Karşıda iki tane kit var lan. Sıçtık ama. Ben şuradan kaçsam ne olur ki? Yani nereye geldik? Aha, kiti öldürdüm abi. Aldım kiti. Çok iyi. Bir daha geliyorum. Bir daha geliyorum.
Arkadaşlar kaçamadım. Onların bir tane kalan kiti beni öldürdü. Tufa kaldı şu an geriye oyunda. Tufa. Arkadaşlar bu arada beni görürsünüz şu an NULL S Brawl'da bir maçta. Eğer yanıma gelin. Bir de böyle bir bana böyle bir emoji atın, ben anlamam belki ama yani görür müsünüz, görebilirsiniz. Yorumlara yazarsınız yani abi ben seni gördüm diye. En fazla. Hayır, sakın ölmeyin. Hocam bunların bu şu yaşlıları birazcık, amcaları biraz sıkıntı. Yaşlı teyze midir o nedir artık bilmiyorum ama sıkıntı yani. Bir de kitleri baksana. Tufa hadi alırsın. Ama Tufa da alamaz yani. Bu maçı da kaybettik. 85 kupa da gitti. Ne olacak şimdi? Kim kimleyecek? Yes. Tufa'yı alamaz dedik. Adam aldı. Helal kız. Helal. Tufa kız mı erkek mi bilmiyorum ama helal diyeceğim sadece. Ya oğlum öldürün şunu ya. İki kitleri gitti arkadaşlar. İki tane kiti gitti. Yes. Maç bitti ve el bizim arkadaşlar. Maç bizim. Tekrar oynayamam artık. Çıktım yani. Başka arkadaşlarla gidelim. Ay yine mi bu ya? Yine mi aynı kostüm? Yine aynı Bibi. Allah Allah. Tufa değil ama yani aynı kostüm Bibi. Arkadaşlar şimdi burada pustum. Birisinin gelmesini bekliyorum. Nasıl ama bak şimdi. Burada iyi iş yapıyorum. Görürsün. Arkadaşlar onlarda da Leon var. Ben de Leon'um. Ama ben biraz kötü Leon'um. Yani NULL S Brawl'ı pek oynayamıyorum. Bu videolardan da anlıyorsunuz yani. Oynayamıyorum. Derken iki kişiye iki kişi kalmış. 2'ye 2 yani. Hadi onu öldür ya. Hadi öldür lan. Yes. Öldürdü ki tik onu. Kit mi tik mi? Onları da karıştırıyorum ama. Hayır ya, tek kişi kalmış. 2'ye tek. Yo, teke tek. Abisim sen Leon'la başa çıkabilir misin? Şunların bir akıl karışsın. Ben bir saklanayım.
O bendim ananı buldular. Sallan. Sallan. Ya nasıl bir şey bu ya, Allah Allah. Onu öldürüyorum, geliyor bunu öldürüyor ya. Başka bir etkinlik baksak. Bu arada video 13 dakika olmuş. Oha. Ben dalmışım, videonun dakikasını unuttuk. Ödül avı da bir tane de ödül avına gireceğim. Evet. Yani oynanır. Ödül avına girdim bir de. Bakalım burada nasıl bir performans sergileyeceğiz. Umarım güzel bir performansla ayrılırız bu maçtan. Şu ortadaki yıldız bizde, tamam. Arkadaşlar öldürdüler ama biz birazcık yıldız olarak öndeyiz. Ama yıldızlarımız bir farkı yok.
I will show you where lobsters spend winter.
Şu ortadaki şeyi gitsin gelsin diyor ya. Vuramıyorum geçmiyorum.
I have footpaths of happiness.
Abi birazcık yıldız, yıldız sergileyin. Yıldız. Alın şu yıldız. Hadi arkadaşlar alacağız. Yes. Aldık. Maç bizimdi. Ödül avının ilk maçını kazandım. O yüzden tekrardan oyuna gireceğim arkadaşlar ödül avında. Ve videomuzun da 20. dakikada sonuna gelmiş olacağız. Ben dünkü videomda dedim yani videolarımın zaten 20 dakika olması gerekmediğini. Ama şunu öldürelim. 4 yıldızımız var. Şu an mavi yıldız da bizde. Abi benim ölmemem lazım. Mavi yıldızı koruyorum ben. Mavi yıldız onlara geçti, öldüğüm çünkü. Arkadaşlar bir yıldız farklı öndeler. Bir yıldız yani.
Bir yıldız farklı öndesiniz lan. İşi şekil. Arkadaşlar çok fena yıldızları var. Ölmemiz lazım. Ya da öldürmemiz lazım derken çok yakın bir farkla kaybettik. Çok yakın bir farkla. Bir daha girelim. Belki o ilk maçtaki gibi yine kazanabiliriz abi. Kazanabilir miyiz? Orası birazcık sıkıntılı bir iş ama belki kazanırız yani. Nereden biliyoruz? Abi hayır abi, beni bir sal abi. Abi beni bir sal be. Beni bir salın be. Arkadaşlar bu videonun başlangıcını Leon yaptı ve bu videonun bitirişini de ben yapacağım abi. Benim videom. Abi, abi. Yes. Yes. Bam, görünmez olduk ve buradan çıktık. Çok iyi. Çok iyi. Bir yıldız farklı arkadaşlar öndeyiz. Onlar öne geçti şimdi. Hemen biz de hemen öne geçelim. Evet, şimdi biz öne geçtik. Benim sayemde öne geç. Abi bu mavi takımı ben mi ilerletiyorum abi? Abi ben mi ilerletiyorum ya? Ne?
Time to brawl.
Arkadaşlar 20 yıldız olan alacak maçı. Ve yes aldık. Maçı aldık. Çok iyi. Arkadaşlar düşünsenize eksi kupa kupa yiye yiye 3000 kupadan 2000 kupaya geri düşüyormuşuz. Öyle bir şey olsa yemin ederim çıldırırız yani abi.
Oh, sweetie.
Yes, yes, yes. Yes, yes. Arkadaşlar şu an öndeyiz. Yıldız olarak siz de biliyorsunuz bunu. Ama siz de biliyorsunuz bunu. Arkadaşlar hemen şu onlara bir an önce girelim. Onlar girdi bizden önce ama.
Time to brawl.
Abi döndürür müyüz biz bunu? Döndüremeyiz gibi.
Don't make me get Nita. Hey, Nita, check me out.
Abi dönmez bu maç. Bitti yani. Olmadı be abi. Ve arkadaşlar bugünün son maçına giriyoruz ödül avında. Sonra da video bitecek. Bugünün son maçına girdik. Hep aynı harita çıkıyor yani şansımıza. Ya da öyle bir şey var yani, bilmiyorum. Abi ilk maçını kazandık bunun. Son maçını da alırız yani. Galiba.
Hey, Nita, check me out.
Ne diyorsun be abi? Dur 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 abi yap, ben bir şey yapmadım ki. Ben bir şey yapmadım. Abi yıldız bende arkadaşlar. Ölmemem lazım. Ama öleceğim kesin yani. Elbet öleceğiz. Bu dünyanın sonu var. Eğer insan ömrünü tatacaksın ben. Ben de öleceğim çünkü. Öleceğimi biliyorum. Öldüklerini kullanımı öldü. Arkadaşlar yıldız olarak eşitiz. Şunu öldürsek yes. Arkadaşlar bakın mesela orada bak mavi yıldız var ya, bir de onun 3 yıldız var. İşte ben onu öldürsem 3 yıldız bizim takımımıza geliyor. Onu anladım. Evet, çok iyi gidiyoruz şu an.
Don't make me get Nita, you got me.
Çok iyiyiz abi.
Invisibility.
Çok iyiyiz. Yes.
Get Nita.
Abi çok iyiyiz ama onlar da tehlikeli yani. Döndürdü abi. İyi. Ya. Ya bir farkla.
Time to
Bir farkla kaybettik arkadaşlar. Şöyle bir yıldızımız olsa yemin ederim kazanıyor. Neyse arkadaşlar bugünün de burada, bu videonun da burada sonuna geldik. Bay bay. Bir sonraki videoyu kaçırmayın. Beni de 30 abone yapın. Bay bay.